tam bir dramada geçtiğimiz bölüm. O bir erkekti. Oysa bir kızdı. Ve geçtiğimiz hafta son anda takımların yeniden belirlenmesi onları karşı karşıya getirmiş oldu. Kadın kahramanımız temel bir romantik komedi hatası yaptı. Önce Duncan'ı seçti ve erkek arkadaşı Trent'in biraz incinmiş hissetmesine yol açtı. Bu esnada iki adam yasa dışı bir ittifak kurdu ve Duncan'ın çılgın aktörlük yeteneği Easy'nin çılgınlığına baskın geldi. Bütün bunlar şefin yufku yüreği için çok fazlaydı. Ve Easy, aa, kareideskop yani, belli ki biraz fazla çatlaktı. Hatta bu program için bile. Duncan, Gwen ve Trent'in varla yok arası ilişkisini sonlandıracak mı? Yeni kilitler ovanı karton kamyondan uzak tutacak mı? Yağsız vanilyalı soya sütlü kahve buraya hiç gelecek mi? Bütün bu cevaplar e, şu anda cevaplanıyor. Karşınızda yine göz yaşartan bir bölümüyle tam bir drama. Sevgili ailem benim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. come eat your boy adaylarının nasıl zayıf kaldığını artık biliyorum. Keşke şef mutfağa girmeme izin verse. Biliyor musun benim acayip aşçılık becerilerim var. İzin verir misin? Lapamla konuşuyordum burada. Justin bak. Sana domuz pastırması getirdim. Ve de vejetaryen pastırma. Tofu kalbine iyi gelir. Domuz saçına iyi gelir. Vay canına saçına bayıldım hanımlar. Lütfen ikinizin de ikramlarını kabul ediyorum. Birlikte kahvaltı edelim mi? <laughs> Siz yemiyor musunuz? Ruhunu yakışıklı bohemiyalıyla doyururken yemeği kim arar ki? <gülüyor> <gülüyor> Justin kadar göz kamaştırıcı biriyle arkadaş olmak. Aa, keşke bu bilezikleri yapmak kadar kolay olsaydı. Aa! <laughs> Sabah saldırısı için kusura bakma ha? Üçüncü sınıf çağırdı Derse bekleniyormuşsun Aman ne olgunluk Tuz dökmenin kötü şans getirdiğini bilmiyor musun? Aa! Birazcık biberle halledilir <laughs> <laughs> Yumurtayı yine de yiyecek misin kardeşim? Sen deli misin? Şimdi sadece sekiz parça kaldı. Ben mi deliyim? Dostum senin tuhaflıkların yanında benimki hiç kalır bir kere. Ki bu iyi bir şey çünkü tuhaflıkları sahiden severim. İşte şimdi yedi parça kaldı. Yine tekil bir sayı. Böylesi daha iyi değil mi? Kesin güvenlikle. Hindistan cevizlerinizi sıkı tutunun oyuncular. Çünkü biz sahile geri gidiyoruz. oh. oh, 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 oh. oh. Şu 1950 sörfçü filmlerini hiç gördünüz mü acaba? Hani çocuklar büyük kamp ateşi etrafında toplaşmadan önce güzelce eğlenirler. Ve zorba tip kumdan kaleyi inek çocuğun yüzüne yıkar ya. <laughs> Aa, hayır dedeciğim görmedik. Pekala bir tanesini yeniden yaratmaya hazır ol o zaman ufaklık. İki etap ve hemen arkasından gerekirse bir uzatma etabı olacak. Hadi bakalım mayolarınızı kapın ve gelin. Kumdan kare yıkılacak olursa, onu yıkan olmaya bak. Üstüne yıkılan değil. <laughs> Sahilini saman Antarktika'ya taşıdınız. Bazılarınızın görebildiği gibi biz aslında şu anda çekim stüdyosundayız. Ve havalandırmanın bozulmasının sebebi? Kameralar ve ışıklar o kadar ısı yayıyor ki şefin kalbini eritebilir ve kanaldan menajerlerime telli görüntünün bana yakışmadığını söylemişler. İlk yarışmamızda dalgalar içinde bu sörf tahtasının üstünde durun ve kuyruğu ıslatmadan dik tutmaya bakın. Sen benden ne yapmamı istedi? Demek istiyor ki sörf tahtasının üstünde kim daha fazla durursa kazanır. Aynen öyle on numara insanlar. Pekala kim ilk olarak başlıyor? Kazanan takım diğer yarışmada yarım saat avans süre kazanmış olacak ve bu gecenin ödülünü düşünecek olursak kimin ilk olacak konusunda Justin'in karın kaslarından daha sıkı kavga etmeniz gerekiyor. Taş gibi karın kaslarından söz açılmışken onlu karın kaslarımı hiç gördün mü? Aa, bir gönüllümüz var gibi çılgın sörf becerilerini etkinleşti Ve şimdi de birinci sezonun en sevilenleri yeniden karşınızda. Köpek balıkları. <laughs> Kalçalarım konusunda çok korumacıyımdır. Bana düşük bir yer çekimi merkezi sağlıyorlar ve bu çok çılgın becerimin anahtarıdır. Onların en büyük mal varlığım olduğunu söyleyebilirim. Şuna bakın, sihirli Steve'in sihirli takas kartlarını karıştırabiliyorum. Popon ve ben bu işte yokuz. Popon bağımsız mı takılıyor? O kadar sarkık, zavallı ve ufak bir şey için büyük bir görev. Haberiniz olsun bu bir kendini feda davranışı. Kadın hayranların bu mükemmel kalçaları yitirmeyi kaldıramazlar. Kadın hayranlarım derken sanırım annesini kastediyor. Köpek balıkları bakın pastırma ve vejeteryan pastırma. Kahvaltı bütün güne yetmeli değil mi? <gülüyor> ha? <gülüyor> <laughs> İniş yapmak için harika bir yol dostum. <gülüyor> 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 Arkadaşlık bileziği. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ah, <laughs> çok daha iyi. Trent'in biraz garip olduğunu hiç fark ettiniz mi? Tyler burada mı dedin sen? Aa, bu harika. Aa, pekala Lins. Tyler artık bu yarışmada değil. Aa, evet, bu konu kafama bir türlü girmiyor olmalı. Beden güzel bir şeydir Mayoya ihtiyacı yok ki Oh, olamaz, olamaz. Üzgünüm köpek balıkları gerçekten çok üzgünüm. Mola zamanı. Sendika kuralları. Nihayet. Seni kastetmedim köpek balığı yemi. Eğer köpek balığı yoksa sorun da yoktur. Bu yarışmaya bayılıyorum. Öyle mükemmel ki beni neredeyse insan türünün doğasındaki iyiliğe inandıracak neredeyse. Justin. Ona sörfçü bir tanrı gibi göründüğünü söylemek istedim. Onun yerine dedim ki, yüzün, güzel yüzün. şey. Son olarak karşınızda Duncan. Pirsiklerini ıslatmamaya bak Duncan. Oh, boşum. Şaka yapıyor olmalısın. Ah! Ve böylece Duncan bağıran yer sincapları için zaferi garantiliyor. Mükemmel. Dostum Gwen'in takımı durdurak bilmiyor. Dengesiz demek daha doğru. İhanete yaklaşan bir saatli bomba. Onları durdurmalıyız. Neyle? Büyük treniyle mi? Çu çu. 5, 6, 7, 8, 9. Affedersin ne? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya gizli silahın garip olmak mı? Tuhaf olmak bize iyi şans getirecekse o zaman evet. Ben tuhafım. Hem ayrıca Gwen tuhaflığı seviyor. Ekran başındakiler tuhaflıktan hoşlanıyorsanız sıradakine bayılacaksınız. Size diyorum bazen tuhaf olmak havalıdır. Hayal görüyor. Çok üzücü. Tam bir dramaya yeniden hoş geldiniz. Tam tersi tavsiye edilmesine rağmen yarışmacılar mayolarını çıkarıp üstlerini değiştirdiler. Umarım ...kotunuzla yüzmeyi seviyorsunuzdur. Tabii. Çünkü bu kez... ...kesin sahile gidiyoruzdur değil mi? Otobüs gecikmiştir. <laughs> ne diyordun? Chris bize bir keresinde gerçeği söylemişti. <laughs> Sırada ne var? Gerçekten saygıyla muamele görmek mi? Hala soğuktan donmuş dudaklarıyla... ...uyumlu olsun diğer bir mavi bilezik. Ovuna yeşil bir bilezik. Çünkü o dev bir insan kompost makinesi. Ya, teşekkür ederim. Orada ne var Bet? Bir sürü araba tutmasa, ön koltuğa oturmazsam kusar dururum. Kus! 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 Evet kampçılar, gerçekten de eski uğrak yerinize döndük. Tam bir drama! Bir an durup buradaki güzel anılarınızı hatırlamak istersiniz diye düşünmüştüm. <laughs> <laughs> Pekala. İyi anılar kurgusunu atarız o zaman. Bağıran yer sincapları sizin 30 dakikalık avans süreniz var. Kumdan kale yapma yarışması için. Değerlendirecek jüri yerli kum tepeleri kralı. Dekor ustaları gibi yapın arkadaşlar. Bana muhteşem bir şey verin. Uzatma etabına gerek kalmasını hiç istemiyorum çünkü. Yasal işlere bakanların bunu henüz onayladığını zannetmiyorum. DJ, bu kovadaki kum daha ıslak olsun. Leşavna daha sıkı doldu. Kim öldü de seni başımıza patron bıraktı? Ben biraz Gary kurdu sayılırım. Frank Gary, çağımızın en büyük mimarı. Ve bu umrumda olmalı çünkü... Şimdi bunun için biraz dekora ne dersiniz? Duncan ve Gwen daha çok kova almaya mı gittiler? <laughs> i̇şte. Sahilde olmaya mecbursak en azından kulübelerde kalabiliriz. Onları özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ben zaten her zaman bir inşaatçıdan çok bir hurdacı olmuşumdur. Hayır. Sen sadece bir şeyleri... Kurcalamayı, kurcalamayı diyecektim. Ee, konunun bağlantısını da kesmemiz gerek. Üç, İki. Teşekkürler şef. Bağıran yer sincapları otuz dakikalık avansını sona erdi. Pekala Trent dostum. Kaleye başlayın bakalım. Su. Bize su gerek. Dağ kaynağına gidelim. Ya da gölü de kullanabiliriz. Aa! Sessizlik. Bize bir plan gerek. Ve bende bir tane var. Küçük Trent erkek oldu. Vay canına benim bile tüylerim diken diken. Ve kilometreler boyunca bir ayna yoktu. Evet doğru. Pekala dokuz kule dokuz kapı. Justin bir kale hendeyi daha ekle. Böylece şey olur. Dokuz mu? Şimdi bir bayrağımız var. Harika. Sadece sekiz tane daha lazım. Taç Maherat. Mükemmel oldu. Dostum üçte dur, beşte dur. Sadece dur. Bu kadar ağırlığı kaldıramaz. <laughs> sadece bir tane daha. Bayrak. Ah, bitti bu. Bilezikleri kuleleri ayakta tutmak için çevrelerine sarsam nasıl olur? Bu bir kumdan kale yapma yarışması Bet. <laughs> Hayır. Bu bir dekor kumdan kale yapma yarışması. Her şey olur. Ah, oh, ben de biraz her şey var. Bunu daha iyi bile yapabiliriz. Arkadaşlar, şu dergileri yırtın. Parçaları saç ile karıştıracağım ve işte bu. Kağıt hamuru. Becerikli. <laughs> Unutmayın, her şeyden dokuz tane. Senin adın Kasa Gwen olsun. Şimdi de binalara benim adımı mı veriyor? Galiba Trent takıntılı. Dokuz hendek, dokuz bayrak, <laughs> takılmak için dokuz harika oda. En azından dokuza olan saplantısı bana olan saplantısından daha beter. Senin adın dört harpli, Trent'inki beş. Onları bir araya getir ve... Dokuz. Her şeyi sırf benim yüzümden dokuz kez yapıyor olamaz. Adam her zaman her şeyi dokuz kez yapıyor. Sanırım bu ondan hoşlanabileceğini anladığı zaman başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sanırım onu dokuz numaralı buluta uçurdun diyebiliriz. <laughs> ah, ah. uçun, uçun. olamaz, çan kulemde kuşlar var. Ay aksi, her şeyi yıktılar. Kazanan belli oldu. Bet ve korkuş levreklerin akıllı dekoru, kasa, dost kağıt hamuru. -Hu <Gülüyor> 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 ve arkadaşlar. O zaman bize yeni bir uzatma etabı gerekiyor ve bu akşam izinli olmayı umuyordum. Onun yerine kendinize odun toplayın kamçular, bir ateş yakacağız. Kamp ateşi türünden olacak. Gwen, merhaba. Ee, şey uzun zamandır şey yapmıyoruz Hı -hı. gibi geldi. Bilirsin, kaliteli zaman geçirmiyoruz yani. Aa. Aa, bak. Seninle şey hakkında konuşacaktım. Owen. Seni görebiliyorum. Yüksek sesle konuşabilir misiniz? En güzel yerlerini kaçırmak istemiyorum. Sen dokuz dal mı taşıyorsun? Tabii. Bu benim uğurlu sayım. Bak Trent. Kalıp sohbet etmeyi çok isterdim ama... ...gerçekten gidip yarışmaya odaklanmalıyım. Ben nerede hata yapıyorum? Ona engel oluyorsun. Sana daha önce demiştim. Kız kazanmayı seviyor. Biliyor musun Owen? Bazen çok zeki oluyorsun. <laughs> Fasulyeyi çok severim de. Neden bizi ateş için odun toplamaya gönderdin ki? Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Sizce bu eller kendi kendini mi manikürlüyor söyler misiniz? Bu da lafı uzatma etabına getirmiş oldu. Sallamalı kıvırmalı şapşalca eski usul bir dans yarışması. Takımlar karşılaşma için en çılgın dansçımızı seçin. Aa, beni seçin lütfen. Bizim mahallede lakabımla Salladır. Benim oyun Trente. Harika figürlerim varmış diye duyduk. Tamam bunu yaparım. Hepiniz adımı dokuz kez söylerseniz. Trend, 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 trend. Acılarla dolu bir dünyaya hazır ol bebek. Gönder gelsin. Evet, La Şamlının gerçek lakabını bildiğime eminim. La Bomba. Prima Ballerina iki kelime. Müthiş. Ben bayıldım. Ne oldu ki? Buster Trent. Kadınsı yerlerini salla. Olay şu ki eğer Gwen kazanmak istiyorsa ona yardım etmem neden etik değil. Ben önce Trent'im sonra bir korkunç levreyim. Bunu silebilir miyiz? İtiraflar ruha iyi geliyor olabilir. Ama takım çalışmasında o kadar iyi değil. Dostum ayağa kalk. Ah, korkarım ayak bileğimi burktum. Bir şey yapın. Dans etmek bu değil dostum. Bu model. Bu eee... Yorumu açık. Benim yorumum 5 para etmez oldu. Kes sesini Duncan. Trent'i görmezden geldim ve şimdi devam etme azmini yitirdi. Kendini çok fazla önemsiyorsun. Trent'in kafasında yeterince tahta eksik. Sen daha fazlasını eksiltmedin. Trent'ten hoşlanıyorum. Hem de çok. Ama bu kadar zihinsel sıkıntıdan sorumlu olmak istemiyorum. Bunu dediğime inanamıyorum. Ama Leşan ve Baran yer sincapları kazandı. Ve ödülünüz şimdiye dek yapılmış en iyi plaj partisi. <laughs> evet. Kazanmayı gerçekten çok istediğini biliyorum. Sanırım. Biliyor musun? Sen çok iyi bir dansçısın. Öyle mi? Hoşuna gitti mi? Ayak bileğin daha iyi gibi. Böyle tuhafım işte. Kesinlikle öylesin. Siz şimdi öpüşecek misiniz çocuklar? Kaybeden takım beni otobüse kadar takip edebilir mi acaba? Ki o şu anda bozulmuş. Yani kaybedenler burada kalıp rakiplerinin zafere doymalarını izlemek zorundalar. Ve poi! Ne? <laughs> Ay bu ne ki? Çünkü senin gerçekten çılgın becerilerin var dansta. Neyse ki onlara gerek kalmadı. Benim kusursuz hareketlerim sağ olsun. <laughs> Tadı nasıl söyler misin? Tadı mı? Kumla kaplı bir dergi nasıl olursa işte. <laughs> bizim için kumdan kale yarışmasını kazandın. Teşekkür ederim. Özellikle sörf yarışmasını kaybettiğim düşünülürse. Beni gerçekten kurtarmış oldun. Yoksa vejeteryan pastırma için mi teşekkür etsem? Haa. Ama fark ettim ki takımdaki herkese arkadaşlık bileklikleri veriyorsun. Ben hariç herkese. Biz arkadaş değil miyiz? Tabii. Al. Islak sayılır. Elim biraz terliydi. Kırmızı. Güzel kazanmak için her şeyi yaparım diyelim. Her şeyi. <laughs> Oo, Bet, bayıldım. Aa, diyorum ki Bet, seninle bir ittifak kurarsak bu bizim için çok iyi olabilir. Vay canına, adam yakışıklı olduğu kadar kurnazmış da. Belki akrabayızdır. <laughs> Rüyasında görür. Aa, hayır Chris, Hayır görmem. Ay, zavallı hayal gören adam benim gen havuzumda asla yüzemez. Daha da önemlisi beni daha fazla görmek için gelecek bölümü sakın kaçırmayın. <laughs> Ve birkaç dakikada Justin. Hepsi tam bir sıramada. Siz dahilerden hangisi iki yönlü mikrofonu açık bıraktı söyler misiniz?